Bakınız, şanlı bir ecdadın torunları olarak dünyaya geldik. altı yüz sene dünyaya hükmeden, İslam'ın muhafazasını ve müdafasını yapan, belki de ashabtan sonra İslam'a en çok hizmet eden bir ecdadın torunları olarak dünyaya geldik. Ezanların gölgesinde Müslüman bir ana babadan dünyaya geldik. Evvelimiz çok güzel, ne kadar övünsek azdır fakat bizim için ahirimiz önemlidir. Peygamber çocuğu dahi olsak Allahü Teala evvelimize bakmayacak, ahirimize, sonumuza bakacak, son nefesimize bakacak, amelimize bakacak. Bakın Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemiz vefat edince onu kabre kadar tabutun bir tarafından Hazreti Ali radıyallahu anh, bir tarafından Ebu Zer-i Gıfari, tabutun arkasından da Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan radıyallahu anhum ecmaîn hazaratı kabre kadar getirdiler. Ve tam kabre indirecekleri esnada Ebu Zer-i Gıfari kabre şöyle seslendi. Ey kabir, sana kimi getirdik biliyor musun? Sana alemlere rahmet olarak gönderilen Hatemul Enbiya Muhammed Mustafa aleyhisselam Efendimizin biricik kızı, parçamdır diye tarif ettiği bütün kadınların efendisi Seyyidün Nisa, biricik annemiz Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemizi getirdik deyince kabir lisanı haliyle Ebu Zer-i Gıfari'ye şöyle cevap verdi. Olmaz demeyelim, Allahü Teala dilerse her şey olur. Kabir Ebu Zer-i Gıfari'ye şu cevap verdi. Ya Ebu Zer, ey Ebu Zer, burası hasep ve nesep yeri değildir. Burası soy sop yeri değildir. Burası asalet yeri değildir. Burası ameli saliha yeridir. Burada peygamber çocuğu dahi olsa annesine babasına bakılmayacak, ameline bakılacak. İşte onun için muhterem müminler, ecdadımız ne kadar güzel olursa olsun bizim amelimize bakacaklar. Son nefesimize bakacaklar. Son nefesimizi nasıl verdik ona bakacaklar. İşte onun için son nefes çok önemli. Fakat son nefes de gizli muhterem müminler. Belki aldığımız bu nefes belki son nefesimiz olabilir. O halde son nefes çok değerli ise, çok kıymetli ise, çok önemli ise, çok gizli ise o zaman bütün nefeslerimiz önemlidir. Çünkü yarına kimsenin çıkmaya garantisi yok. Şu caminin kapısından çıkmaya garantisi yok. Üstadın ifadesiyle dün geçti yarına ömrün var mı? Gençliğine güvenme, ölen hep ihtiyar mı diyor. Ölenler hep ihtiyar değil. Musallalarda hepimiz şahit oluyoruz. Bir günlük bebekten doksan yaşındaki insana şahit oluyoruz. İşte onun için değerlendirmemiz gereken bir zaman dilimi varsa o da şu andır, şu zaman dilimidir. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin ifadesiyle dem bu demdir, dem bu demdir, dem bu dem.